Şimdi ikinci sunumumuza başlıyoruz. Geçen haftaki sunumumuzda neleri işlemiştik? Dört tane ağırlıklı veriler nelerdir? Değerli veri nedir? Verilerin üzerinden hafifçe bir geçmiştik. Şimdi ikinci sunumumuzda şunları yapacağız. Kolay anlaşılacak veriler. Yani bu veriler nelerdir? Bunlara bakacağız. Böyle kolayca baktığınızda anlaşabileceğiniz. İlk verilerde böyle biraz anlamakta zorluk çekebilirsiniz. İncelemeniz gerekebilir. Üzerinde kafa yormanız, belli bir matematiksel bilgi isteyebilir bazı verilerde. Fakat bu veriler öyle değil. Çok kolay anlaşılacak veriler. Şimdi bunu geçen hafta da sanırım okumuştuk bu ayetleri. Kur'an'daki bir takım ayetlerin verilerini, haberlerini Kur'an daha sonradan öğreneceğimizi söylüyor. Baktığınız zaman onun haberlerini bir süre sonra öğreneceksiniz diyor. Ve Kur'an kendisini enbeül gayb, gaybın haberleri olarak niteliyor. Yani bir takım gizli olan, bir takım bilinmeyen haberlerin kendisini içeren bir kitap olduğunu söylüyor. Enbeül gayb diyor kendisi için. Burada aynı zamanda Muhammed Peygamber de şu ayete dikkat ederseniz 10. surenin 20. ayetine, burada Peygamber de ben sizinle birlikte beklemekteyim diyor. Bir takım haberlerini öğrenmek için diyor gayb Allah'ın yanındadır. Öyleyse bekleyin, ben de sizinle birlikte bekliyorum diyor. Yani Muhammed Peygamber de dahil olmak üzere Kur'an'ın bir takım haberlerini bekliyordu. Ve biz de bekliyor olabiliriz. Yani biz de şu an ulaşmışız diye bir iddiada bulunamayız. Bu tür Kur'an'da ayetler de var. Bunlara bir işaret etmek istedim. Şimdi geçen hafta yine bir bahsetmiştik. Onun üstünden bir tekrar geçmek istiyorum. Kur'an'da başlangıç harfleri sadece ayet olarak, yalnız olarak Kur'an'da kaç defa geçer? Yani Kur'an'da Elif, Lam, Mim diyor. Bakara suresinin hemen ikinci birinci ayetinde. Elif, Lam, Mim diyor, ikinci ayete geçiyor. Değil mi? İlk ayeti Elif, Lam, Mim diyor. Birinci ayet tek bir, üç tane harften oluşuyor. Böyle Kur'an'da kaç tane ayet var? Burada bakabilirsiniz. Listeledik. Listelerde bakın hepsini ayrı ayrı ayırdık. 19 tane toplamda böyle sadece harften oluşan ayetler var. Bu Kur'an'da hurufu mukattalar bildiğiniz gibi 29 surenin başında var. Fakat sadece 19 surenin başında böyle bir terkiple başlıyor. Yani sadece Elif, Lam, Mim diyor. Ondan sonra birinci ayeti kapatıyor. İkinci ayete geçiyor. Böyle sadece 19 tane sure var.
Ayet olmayan ve başlangıç harfi olan var mı?
Var. 10 tane de başlangıç harfi var ve ayet var.
Hepsinde numara var. Numarasız başlangıç harfi olan tek bir ayet bile yok. Hepsinin başında muhakkak bir var. Yani başlangıç harfi varsa Kur'an'daki numaralı ayetleri kastediyoruz. Burada bakın 11. surenin 1. ayetinde bir tane örnek verdik. Bu ne demek? 11. surenin 1. ayetinde Elif, Lam, Ra diyor. Bundan sonra da ayeti kapatmıyor. Ne yapıyor? Belli bir yazılı bir veri de veriyor. Öyle kitaptır ki her şeyden haberdar olan Allah tarafından ayetleri sağlamlaştırıp açıklanmıştır diye bir veri de veriyor. Bu ne demek? 29 surenin başında huruf mukattalar var. 19 tanesi sadece böyle geçiyor. 10 tanesi de şurada gördüğünüz gibi ayet dediğimiz verilerle birlikte geçiyor. Verileri olan ayetler. Hem huruf mukatta var hem de ayetlerden oluşuyor.
Bir tane şey ekleyeyim soracağım yani benim.
Sonra onu alacağız. Ve burada başlangıç harfli surelerin arasında kalan başlangıç harfsiz surelerin sayısı kaç tane? Yani hatırlayalım neydi? İkinci surenin birinci ayeti neyle başlıyor? Başlangıç harfi değil mi? Elif, Lam, Mim'le başlıyor. En sonda başlangıç harfi nedir? Nun'la başlıyor. Nun diyor ve ondan sonra yine belli bir ayetle devam ediyor. Burada ne? Kaç tane ayet var? 38 tane. 19'un yine iki katı. Burada da bakabilirsiniz başlangıç harfsiz ayetlere örnek vermişiz. 38 surede ayetler bu 16. surenin birinde gördüğünüz gibi geçiyor. Hiçbir başlangıç harfi üzerinde bulunmuyor. Bu örnekleri veriyoruz ki örneklerimiz daha kolay anlaşılsın diye teker teker veriyoruz. Burada da ilk tabloda gördüğümüz gibi ikinci surenin birinci ayeti aynen böyle Elif Lam Mim diye geçiyor. Bundan kaç tane vardı? 19 tane var. Şuradaki 16 birden de 10 tane var. Toplamda 29 tane yapıyor. Şimdi buradan 3. tablomuza geçiyoruz. Burada mesela Kur'an'da 19'la alakalı ilişkiler çoktur. Ben sadece bunlardan bazı örnekleri aldım. Şimdi bakın burada biz ne diyoruz? Besmele Kur'an'daki önemli bir parametredir diyoruz. Neden? Çünkü kelimelerle alakalı Besmele'nin her kelimesiyle alakalı Kur'an'da bir kullanım var. Bunlar aynı zamanda Allah'ın kendi isimleriyle alakalı Ebced tablosunda bir simetrik tablo oluşturuyor. Burada bakın Kur'an'da 112 tane numaralı besmele var. 112 tane. Bir tane de 112 tane surelerin başlarında numaralı olarak, numarasız olarak besmele var. Bunlar 9. surenin başında da hiç besmele yok. Yani bütün surelerin başlarında besmele numarasız olarak var. Yani 2. surenin ve Kur'an'daki 112 sure böyledir. Hiçbir numara yoktur. Sadece numarası olarak geçer. Sadece iki tane numaralı besmele vardır. Bir tanesi 1. surenin 1. ayeti, bir tanesi de 27. surenin 30. ayeti.
Burada ne yapıyoruz? 9. surede besmele yok. Bu 9. surede neden besmele olmadığıyla alakalı veriyi de inşallah haftaya burada tartışacağız. Onlarla alakalı verileri burada inceleyeceğiz teker teker. Şimdi 9. sureden 2. besmeleye kadar kaç tane sure var diye baktığımızda tam 19 tane sure var. Yani bakıyorsunuz herhangi bir yerde de bu besmele kullanılmamış. Nerede kullanılmış? 9'dan alıyorsunuz 19'a kadar burada bakın saymanızı kolaylaştırmak için de numara vermişiz. 19. surede iki tane besmele var. Ve bu herhangi bir yerde değil. Bakın şurada göreceksiniz. 27. surenin 30. ayeti. Bu da 19'un 3 katı yapıyor. Herhangi bir yerde de değil. Yani buraya kasıtlı olarak konmuş diyebiliyoruz. Orada bir kasıt arıyoruz. Şimdi bu veriyi de geçiyoruz. Şimdi hatırlayacaksınız geçen hafta ne demiştik? Besmele'nin önemli bir şey var, fonksiyonu var. Birinci surenin birinci ayeti Kur'an'daki numaralı besmele olarak surenin başına koymuş tek ayettir. Yani 113 surenin başında bir tanesinde yok, 112'sinde numarasız. Birinci surenin birinci ayeti ise numaralı. Bu ne demek? Yani düşünün, bir kitap Allah bize gönderiyor ve bunun sadece bir tanesinin sure başında numara var. Bunu geçen hafta izah etmeye çalıştık. Bu önemli bir parametre. Çünkü biz Kur'an'daki bazı kelimeleri sayarken numaralı ayetleri sayıyoruz. Ve eğer birinci surenin birinci ayetinde numara olmasaydı sistemle alakalı ciddi problemler ortaya çıkabilirdi. O yüzden birinci surenin birinci ayetinin numara olması çok önemli bir veri. Bu tarihte çok tartışılmış. Bu neden numaralı diye bir sürü insan bu konuda tartışmış ve düşünmüşler. Bu çok önemli bir veri aynı zamanda. Şimdi Kur'an'da 19. Allah kelimesi 2. surenin 55. ayetinde geçiyor. Bu çok kolay anlaşılacak bir veri. Bakıyorsunuz ayetin meali şöyle. Bir zamanlar ey Musa Allah'ı fiziksel olarak görmedikçe inanmayız demiştiniz. Bakıp dururken size yıldırım çarpmıştı. Buradaki insanlar Allah'tan fiziksel bir delil istiyorlar. Ve biz şunu söylüyoruz. 19 insanların kolayca inceleyebileceği fiziksel bir delildir. Yani insanların hani ne istiyorlar burada? Allah'ı fiziksel olarak görmek istiyorlar. Böyle bir şey imkansız. Neden imkansız? Çünkü siz Allah'ı fiziksel olarak gördüğünüz zaman sizi test etmenin burada oluş amacınızla alakalı bir problem oluşturur. Yani bir değeri kalmaz, bir anlamı kalmaz. Ama size öyle bir veri gelmeli ki bu veri size iki yol vermeli.
Yani aynen Musa'nın getirdiği mucizeler gibi. Orada inanan insanlar Musa peygamberin mucizesine tanık oldular. Ama inkarcılar Musa peygamberin gösterdiği mucizelere tanık olamadılar. Salih peygamberin getirdiği mucize de aynı. Bakıyorsunuz Salih peygamber deve gibi bir mucize olarak Kur'an niteliyor. Ama bu deveyi inkarcılar takdir edemiyorlar. Alıp kesiyorlar ve testi kaybediyorlar. Yani mucize dediğimiz şey inkarcıları ikna edecek bir şey değildir. Bunu 74. surenin 31. ayetinde inceleyeceğiz. Şimdi burada baktığınız zaman bu yine 19'un 3 katı olan bir yerde kullanılıyor. Ve 19. Allah kelimesi baştan itibaren burada veriliyor. Şuradaki veri de buradaki ilk 19. kelimedeki veriyi güçlendiren bir veri. Bir sonraki tabloya geçiyoruz. Şimdi burada Sekar'la alakalı bir sürü tartışma var. Yani Kur'an'da Sakar'ın cehennem olduğunu iddia edenler var. Bir de bizler onun bir ceza olduğunu iddia ediyoruz. Yani siz eğer gerçekten kalbiniz maraz olan birisiyseniz ve inkarcıysanız Sekar'la alakalı bir durumun içine düşeceksiniz. Sekar bir ceza. Bu şimdi Sekar'la alakalı iddiaları bana göre cevap olabilecek bir takım matematiksel veriler var. Yani örneğin Sekar'ın siz cehennem olduğunu iddia ediyorsunuz. Genellikle cehennem diyorlar. Şimdi ilk Sekar 54. surenin 48. ayetinde geçiyor. Ve tam 627 ayet sonra 19 çarpı 33 ikinci sekar kelimesi geçiyor. İlk sekarla ikinci sekar arasında 19 ile alakalı bir bağlamda bir ilişki var. Ve 3 tane sekar kelimesi geçiyor Müddessir suresinde. Ve bu 3 tane veriyi de arka arkaya topladığımızda 26, 27, 42 bunda 19'un 5 katını veriyor. Ve veriler bununla kalmıyor. İlave olarak 26. ayetin harflerini tek tek topladığımızda ebced değerleri bu üçünün de 19'un tam katı çıkıyor. 19'un 100 katı. Şurada görüyorsunuz. Ebced değerlerini tek tek yazdık ve bunları topladık. 19'un tam 100 katı. Ve sure numarasını topladığımız zaman bulunuş tarihini veriyoruz. Bildiğiniz gibi Ya eyyuhel müddessir kum feenzir adlı ibarede 1974 rakamını veriyor Ebced ve kendisi de 19 harften oluşuyor. Ve Kur'an'da hem 19'dan bağımsız olarak Kur'an'da tekil ve eksiz, bunu özellikle belirtiyorum çünkü bununla alakalı bir takım eleştiriler var. Kur'an'da tekil ve eksiz olmak üzere 365 tane yevm kelimesi var.
Yani eğer bir insan 366 diyorsa bu 366. yeri bize göstermek zorunda. Fakat gösterilen yerlere bakıyoruz. Bunlar tekil değil veya ekleri olan kelimeler. Kur'an'da 365 tane tekil ve eksiz yem kelimesi var. Numaraları aynen burada gördüğünüz gibidir. Ve Kur'an'da 475 adet, baktığınızda 19 ile alakalı bir örgü de burada çıkmış oluyor. 19 çarpı 25 toplam tüm türevleriyle birlikte yem kelimesini topladığımızda 19'a bölünen bir rakama ulaşıyoruz. Yani gün kelimesinin türevlerinin 19 ile alakalı bir ilişkisi var. Aynı zamanda gün kelimesinin kendisi de 365 gün. Yani bir güneş yılını ifade ediyor. Şimdi burada kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Kur'an'da bildiğiniz gibi 19 alakalı sistem 1974 yılında bulunan bir sistem. Burada bakın, şimdi bizim iddiamız nedir? Kur'an'daki 19 sistemi büyüklerden biridir diye Kur'an'ın ifade ettiği cümleyle o kastedildiğini söylüyoruz. Yani buradaki büyüklerden biridir denilen şey Kur'an'daki 19 sistemine bir atıf yaptığını iddia ediyoruz. Şimdi bununla alakalı bir takım eleştiriler var. Bunu burada bir tartışmak istiyorum ben açıkçası. Şimdi bakın burada diyor ki biz ateşe bekçi olarak melekleri atadık. Değil mi? Burada melekleri ateşe bekçi olarak atadık. Fakat bekçilerin sayısını da, meleklerin sayısını da, onların sayısını da inkarcılar için ne yaptık diyor? Fitne yaptık diyor. İnkarcılar için bir fitne. Kendisine kitap verilmiş olanları da ikna etsin diyor. Bakın burada 5 tane üzerinde atıf yapılan vurgu var. 1. İnkarcılar için bir fitne. 2. Kendisine kitap verilmiş olanları ikna etsin. Bakın burada her ne derseniz buradaki veri eğer Allah'ın iddiası doğruysa buradaki iddiaları kanıtlamak zorundasınız. Bir veri elde etmek zorundasınız. Bakın ne diyor? Kitap verilmiş olanları ikna etsin. Siz, ben iddia ediyorum buradaki ateşin, meleklerin sayısı 19'da gidin siz kitap ehlini ikna edin. Ben de böyle ikna olmuş birisiyle açıkçası tanışmak istiyorum. Varsa böyle birisi. Ama ben sizi onlarca Kur'an'daki 19 mucizesiyle alakalı ikna olmuş, imanı artmış, hatta Kur'an'ın Allah'tan geldiğini tanıklık etmiş Hristiyan ve Yahudiler gösterebilirim. Burada üçüncü veride ne diyor? İnananların inancını güçlendirsin.
Yani buradaki veri her neyse sizin inancınızı da güçlendirmek zorunda. Çünkü Allah boşuna bir iddia yapmaz. Allah bir iddia yapıyorsa mutlaka bunu kanıtlar. Yani bizim gibi değildir. Allah'ın iddiası kesinlikle beyinedir, kanıttır. Burada dördüncü veride ne diyor? Kitap verilmiş olanların kuşkusunu ortadan kaldırsın. Ben şunu soruyorum, yani buradaki melek sayısıyla kuşkusu kalkacak bir kitap ehli siz hayatınızda hiç duydunuz mu veya tanık olabilir misiniz? Buradaki 19 melek çok çok size şu cümleyi kurabilir. Eğer oradaki hani şöyle bir veri diye iddia edenler oluyor. Yani buradaki 19 melek, işte bakacak adam Tevrat'ta da böyle bir 19 melek var. Aa diyecek, bak bu Kur'an'da da var. Kur'an'dan Allah'tan geldiğinin delili olacak o adam için. Böyle söyleyenler var. Bu ancak şöyle bir iddiaya yol açar. Siz buradaki veriyi Tevrat'tan kopya etmişsiniz derler. Diyecek olsalar bile. Dolayısıyla baktığımız zaman buradaki verinin her neyse kitap verilenlerin kuşkusunu ortadan kaldırması gerekiyor. Daha çok kuşkulanmasını gerektirmiyor. Çünkü kitap ehlinin bir iddiası var. Mesela birçok Hristiyan iddiası şu: siz bu kitabı İncil'den kopya ettiniz veya Tevrat'tan kopya ettiniz diye iddiaları var. Halbuki biz ne diyoruz? Hayır, bu böyle değildir. Bu Allah'tan gelen bir vahiydir. Fakat karşı taraf bu iddiayı kabul etmiyor. Dolayısıyla <clears throat> buradaki 5. veride sonuç bildirgesi var. Kalplerinde hastalık olanlarla, kalplerinde maraz olanlarla inkarcılar Allah bu örnekle ne demek istedi desinler. Bakın bu örnek çok önemli. Şimdi bakın burada öyle bir veri olmalı ki buradaki veriyle karşı taraf, ben böyle bu cümleleri kuran insanlarla tanıştım. Hatta bir tanesi şöyle bir mesaj yazmıştı. <laughs> Böyle aynen buradaki gibi Allah bu örnekle ne demek istiyor diyor adam. Ve kendisi geceliğin Kur'an'ı okurken Kur'an'daki bu ifadeyi rastlıyor ve ağlıyor. Çok ilginç. Ondan sonra 19 araştırmaya başlıyor bu adam. Ben şahsen bu adamın yazdığı yazıya kendim tanığım yani. Aynen böyle bu cümleyi kuruyor. Allah bu örnekle ne demek istiyor diye soru soruyor. Ve kendisi Kur'an'daki bu ifadeyi tanık olunca sistemi araştırıyor bu defa. Yani oradaki tavrını bırakıyor. Burada sonra sonuç cümlesi, böylece Allah dilediğini dilediğini saptırır, dileyene saptırır, dilediğini dileyene doğruya iletir. Rabbinin ordularını kendisinden başkası bilmez. Bakın Rabbimizin bir ordusu varsa Allah'tan başkasını bilmediğini de ifade ediyor. Bu ne demek? Eğer buradaki 19 melek ordunun bir parçasıysa bunun sayısını biz tam olarak da bilemeyebiliriz diye bir sonuçta çıkarabiliriz. Bu artık kişinin kendi tercihidir. Burada ondan sonra bu halklara bir mesajdır cümlesiyle bitiyor. Baktığınız zaman buradaki melek sayısından siz bir mesaj çıkarabiliyor musunuz?
Ben çıkaramıyorum açıkçası. Ama 19 bugün dünyada, dünyanın birçok ülkesinde ben 19'u araştıran matematikçiler, fizikçiler, bir takım sosyal bilimlerde uzmanlaşmış insanlar, felsefeciler bu konuyu araştırıyor, üstüne düşünüyor. Hatta bu konuyla alakalı konferanslar düzenleniyor. İnsanlar bu konuyla alakalı sorular soruluyor. Birçok ülkesin dünyada birçok bu konuyla alakalı verileri test eden, bir takım verilere ulaşan insanlar oluyor baktığınızda. Ne diyor? Bu halklara bir mesajdır. Yani buradaki her şey neyse onun buradaki o 5 veriyi hem doğrulaması hem kanıtlaması gerekiyor. Yani buradaki 5 veriyi görmemiz gerekir yani. Yoksa sizin buradaki temel önerme eğer şuysa, buradaki sayı kardeşim 19 değildir. Buradaki bekçi sayısıdır. Meleklerin bekçisidir. O zaman ben size bu soruları yöneltmek zorundayım. Buradaki 5 soru buradaki ifadeleri nasıl gerçekleştirir? Bu önemli bir sorudur. Bunu kafanızın bir kenarına lütfen yazın. Bu büyüklerden biridir diyor. Buradaki bu 35. ayette, çünkü Müddessir suresinin başından sonuna, bunu da inşallah bir gün burada işleyeceğiz. Yani başından sonuna kadar Müddessir suresini burada işleyeceğiz. Ne demek istiyor? Ayetlerdeki ama mesaj nedir? Anlamaya çalışacağız. Buradaki ifade bu büyüklerden birisidir. Eğer sizin buradaki melek sayısıysa bu aynı zamanda yine büyüklerden birisi olması gerekiyor. Yani melek sayısıyla büyük bir şey ifade edilmiş olması gerekiyor. Anlamsal bir örgüde kurmamız gerekir. Burada bir takım veriler var. Bunlardaki olasılık değerleri çok yüksek. Yani olasılık olarak değil, burada sadece bir gözlem olarak sunuyoruz bunları. Kur'an'dan mesela sondan 19. suresi kaç ayettir? Hemen aklımıza diyor 19 mu acaba? Evet, 19 ayet. Baktığınızda Kur'an'dan 19. suresi kaç ayet? 19. Peki kaç tane ayeti var? 19 tane ayet. 19. sure 19 ayet aynı zamanda İnfitar suresi. İnfitar suresinin kaç ayettir? 19. Sondan 19. Allah kelimesi Kur'an'da sadece bu surede sonuncu kelime olarak bitiyor. Yani hiçbir surede böyle değil. 113 surede değil, 114. bu surede sonuncu kelimesi bu surenin Allah'la bitiyor. Allah kelimesiyle. Bu da yine 19. Allah kelimesi oluyor. Kur'an'da beyine kelimesi herhangi bir kelime değil. Beyine kelimesi 19 defa geçiyor. Kur'an'ın kendisini Kur'an bir beyine olarak niteliyor. Beyine apaçık delil demek. Yani Kur'an kendisi apaçık bir delildir metin olarak. Yani Kur'an'ın kendisi zaten metin olarak bir delildir. Yani baktığınız zaman insanın yani oluşturamayacağı, yani o dönemdeki hiçbir kimsenin yazamayacağı sonucuna Kur'an'ı okuyarak bana göre ulaşabiliriz. Metin olarak Kur'an'da bir sürü gerçekten o dönem bilinmeyen bir takım veriler var. Ve anlamsal olarak da müthiş sosyolojik, tarihsel bir takım veriler ifade ediyor. Dolayısıyla Kur'an aynı zamanda hem metinsel hem de matematiksel bir beyinedir diyoruz. Şöyle bir veri de var. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. 55. surenin ilk iki ayeti böyle bir şeyle geçiyor. Rahman Kur'an'ı öğretti. Er-Rahman allemel Kur'an. Rahman Kur'an'ı öğretti. Rahman kelimesine baktığımızda Kur'an'da bildiğiniz gibi Besmele'nin bir kelimesi aynı zamanda 19'un 3 katı. Öğretti kelimesi sadece Allah için kullanıldığında 19 kez geçiyor. Ve Kur'an kelimesi de Kur'an'da 57 kez geçiyor. Kur'an kelimesi bizim bildiğimiz Mushaf'ı kastettiğinde böyle bir örgü de var açıkçası. Sonuncu olarak şimdi Kur'an'da bu ifade iki kez geçiyor benim tespit edebildiğim. Kur'an ki o çok değerli bir elçinin sözüdür diyor. Şimdi baktığınızda bu kelimeler iki yerde geçiyor ve bu kelimelerin sayı değerlerini topladığımızda 19'a ulaşıyoruz. Bakın ikisi de iki defa geçiyor ve ikisi de sayı değerlerinin toplamı 19 veriyor. Ve bu ayetlerin sure numaralarını ve kendilerini de topladığımızda 19'un tam katı veriyor. Bu matematiksel bir özellik değil. Yani buradaki kendisini şuradaki değerler 19'un tam katını vermiyor. 60 ve 49'u topladığımızda 19'un tam katı değil. Bu sayı değerlerini topladığımızda 19 yapıyor. Şuradan baktığınız gibi topluyoruz her bir değeri. Ve bu sure ve ayet numaralarını topladığımızda da yine birbirini sağlıyor. Yani Hamim'deki o kombinasyonel tablo gibi bir veri veriyor. Hamim'de hatırlayın neydi? Bir yedili tablomuz var. Bir de 4 tane tablo var belli bir veriyi veren. Buradaki aynen yine oradaki kombinasyonel tablo gibi iç içe geçmeli bir veri veriyor. Şimdi burada ben kısaca bunlara değindim. Şimdi şöyle Kur'an'da bir ayet var. Ayet fehedeynahum necdeyn. Biz ona iki yol gösterdik diyor Allah. Biz ona iki yol gösterdik. Kur'an'a baktığınızda Kur'an 17. surenin 82. ayetinde inananların imanını Zalimlerin zararını arttırır der. Ne yapıyormuş Kur'an? İnanan bir insansanız, siz gerçekten inanan bir insansanız sizin imanınızı arttıracaktır. Ama siz kalbinizde maraz olan, o 31. ayette belirttiği gibi marazlı bir tipseniz, kafirseniz, inkarcı bir tipseniz sizin ne yapacak? Zararınızı arttıracak. Kur'an kendisinin sadece hidayete götüreceğini söylemiyor. Size iki yol sunuyor. Yani Kur'an'a baktığınızda dünya üzerinde bugün 1,5 milyar Müslüman var yaklaşık. Bu 1,5 milyar Müslümanın baktığınızda her biri farklı anlayışlara, her biri farklı mezheplere sahip değil mi? Bu adamların Kur'an'ı okumadığını söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Bu adamlar Kur'an'ı okuyorlar. Bu ne demek? Kur'an'ı okuduğu halde insanlar farklı görüşlere sahip olabiliyorlar. O yüzden ben Kur'an'ın genellikle tüm verilerinin 19 dahil olmak üzere Kur'an iki yol sunduğuna inanıyorum insana. Her zaman size iki yol sunuyor. İster burayı seçersiniz, ister burayı seçersiniz. Hayatımızın sonuna kadar bu testin içinde kalacağız hepimiz. Ne 19'a tanık olmak, ne Kur'an ayetlerini kesinlikle tam olarak anlamak bizi bu sınavın içinden kurtarmıyor. Sınavın ölene kadar içinde kalacağız. İster Kur'an eylemlerinizin önemli. Yani Kur'an iman kelimesini, burada da çok ilginç bir veri var yani onda Kur'an'da iman kelimesi 811 kez geçiyor. İman kelimesi. Kefere kelimesi ise iman kelimesinden 114 arasında fark kullanılacak şekilde geçiyor. Yani kefere kelimesini imandan çıkardığınızda tam arada 114 tane şey var. Kelime var. Kur'an'daki sayıyı veriyor. Çok ilginç bir örgü var yani Kur'an'da. Yani ister Kur'an'ı siz inkar edersiniz, ister iman edersiniz. Bu sizin kendi seçiminizdir. Dünyadaki bu seçimlerimizin sonucunu öldükten sonra karşılaşacağız. O yüzden samimi olan insanlar, eğer bizler gerçekten Allah'ın ayetlerine tanıklık etmek istiyorsak, ön yargılarımızı bırakıp ki araştırmak ve aklımızı kullanmak zorundayız. Bunun için tartışabiliriz, görüşebiliriz, konuşabiliriz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu veriyle alakalı bu kadar. Haftaya inşallah 3. veriyle alakalı toplantımızı yapacağız. Teşekkür ederim.